Herkese merhabalar. İkizler Burcu'nun falına bakacağım. Dışarıya taşmış bir takım sıkıntılar var. Üstesinden gelemediğiniz ve çok fena halde yoğunlaştığınız bazı sıkıntılar var. Bunlar geçecek ama öncesinde konuştuğunuz ve kendinizi ifade etmeye çalıştığınız birileri var karşınızda. Bunlar kendi camianızdan, kendi çevrenizden olan, aslında dostunuz olan, arkadaşınız olan insanlar ama sizi anlamadıklarını düşünüyorsunuz. Bununla ilgili bir anlatma çabası, bir hararet yaşayacaksınız. Hane içinde de yaşadığınız bir ayrılık var sanki, bir fikir ayrılığı var. Aile içerisinde yaşadığınız eşiniz olabilir, kız arkadaşınız, sevgiliniz olabilir. Bazı konularda zamanında da kökten de yaşadığınız ayrılıklar bu sefer gün yüzüne daha fazla çıkmış. Çünkü iş hayatınızda eğer bir sıkıntı yaşıyorsanız bunu fazlasıyla eve taşımışsınız. Fikir ayrılıkları tamamen gün yüzüne çıkmış ve birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz. Bununla ilgili bir kararsızlıklar yaşanacak. Eğer işinizle ilgili yolunda gitmeyen, üst üste yaşadığınız bazı sıkıntılar varsa bir ara vermeniz gerekiyor. 2 günde olsa bir uzaklaşmanız gerekiyor. Yani kendinize zaman ayırmanız gerekiyor. Sağlıklı karar veremiyorsunuz. Çünkü bazı şeyler ters gitti ki siz üstüne üstüne yeniliyorsunuz ve aynı noktaya geliyorsunuz. Bu tamamen sizin kafayı dinleyememenizden, çok fazla hırslı olmanızdan kaynaklanıyor. Ve insanlara ani çıkışlar yapıyorsunuz. Yanınızda çevrenizde olan dostlarınızı zaman zaman eşinizi, dostunuzu, hayat arkadaşınızı, sevginizi kırabilecek noktaya geliyorsunuz. Bu kadar gerginlik, bu kadar hırs sağlığınızı etkileyebilir. O yüzden birazcık es vermeniz gerekiyor, ara vermeniz gerekiyor. Bu kadar çok üst üste karar değişiklikleri, aldığınız kararlar sıkıntı yaşamanızın en büyük nedenlerinden bir tanesi de bu. Güzel haberler de alacaksınız ama bu şu anki ruh durumunuza ne kadar nasıl karşılayacağınıza bağlı. Yani iyi haber mi, kötü haber mi? Arka arkaya yaşadığınız işle ilgili sıkıntılar, evin dışında yaşadığınız bazı sıkıntılar sizi maalesef psikolojik olarak da birazcık hırpalamış ve çökertmiş. Konuşmalar da sizi yoruyor. O yüzden evin içine yansıması da ekstra bir sıkıntı olmuş sizin için. Ara vermeniz şart diyoruz bu durumda. Bakın işte evin içinde sanki iki kişi birbirinin arkasına dönmüş vaziyette bir sıkıntı yaşanıyor, bir fikir ayrılığı yaşanıyor. Eskiden görmezden geldiğiniz bazı sıkıntılar da artık dile gelmeye başlamış. Ve bununla ilgili bir takım gerginlikler olabilir. Tamamen bir kopma söz konusu görünmüyor. Zaten güçlü insanlar küllerinden doğarlar. Madem bu kadar dibe vurdunuz, yukarı çıkmanız da kolay olacaktır. Sabretmenizde fayda var. Çok aceleci ve hırslı olmamanız gerekiyor bazı konularda. Aşama aşama yavaş yavaş gitmeniz lazım. Bu dönemde zaten kaybettiğiniz bazı kişiler var. Ters davrandığınız, sizin de farkına vardığınız ama geri dönüşü olmayan bazı kopmalar olmuş hayatınızda, bazı kişilerden kopmalar olmuş. Pişmanlıklar fayda etmiyor. Son pişmanlıklar maalesef. Ne yapıyoruz? Aynı sıkıntıları tekrardan yaşamamak için ders alıyoruz ve biraz daha düşünerek biraz daha ağır ağır davranıyoruz. Bazı özellikle kariyer konusunda çok acele etmiyoruz. Bu kadar hırslı olmanız maalesef evde o kadar hoş karşılanmıyor. Çünkü fazlasıyla yaşıyor ve hissediyor evdekiler. Bir bunalım, bir kopma noktasına gelme olabilir. Bununla ilgili durup düşünmeniz gerekiyor. Daha sağlıklı karar vermeniz için belki dediğim gibi bir ara vermeniz gerekiyor. Bu arayı da yakın zamanda verirseniz sağlığınız da etkilenmez. Çünkü sağlığınızda error verebilir. Konuşmalar ve söylentileri çok dikkate almamanız gerekiyor. Sizin alacağınız kararlar daha önemli. Umarım her şey yolunda gider. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.